Ama öncesinde bir bakalım Hasan Nasrallah, Hizbullah lideri neler söyledi diye. Efendim 31 milyar dolar değerinde kimya tesisleri, 76 milyar dolar değerinde teknoloji fabrikaları, 9,7 milyar dolar değerinde enerji santralleri, 12 milyar dolar değerinde gıda fabrikaları, 34 yılda inşa edilen bu fabrikalar, tüm bunların hedef alınması yarım saatlik bir iş diyor. İddialı bir mesaj aslında. Hemen şifreleri sizden dinleyelim. Hizbullah İsrail'e neler söylüyor?
Şimdi her iki taraf birbiriyle meydan okuma safhasında. Hasan Nasrallah'ın bu söylediği tabii son derece korkunç bir hadise. Neden? İsrail endüstriyel ileri teknoloji kullanan bir ülke. Kimya tesisleri, ileri teknoloji fabrikaları, Ar-Ge fabrikalarından bahsediyor burada. Enerji santralları ile gıda fabrikaları. Toplamına bakıldığında 150 milyar dolar yapıyor. Bunlar savaşta devletlerin yani resmi bir savaşta kullanacakları kritik altyapı tesisleri diye geçiyor ve bunu koruyacak olan hava savunması ve uçakların olması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat evet, İsrail Hava Kuvvetleri güçlü, öbür taraftan Amerika'dan destek alıyor. Bir husus var, İsrail'in savunma derinliği son derece dar. Yani Lübnan'dan Sina'ya kadar uzanan yerler, bu tarafta Ürdün.
Evet.
Bu tarafta da Akdeniz. Evet, Akdeniz'de bir şekilde savunma hattı var. Amerikan donanması şu anda 6. filo ile ona destek veriyor. Fakat Hasan Nasrallah'ın SİHA'ları sizin de bildiğiniz gibi sık sık İsrail hava savunmasını delerek buradaki bu söylediği tesislerin fotoğraflarını çekti. Hayfa Limanı'na olsun, Tel Aviv Limanı'na olsun ve diğer kritik tesisleri. Yani şu mesajı veriyor. Siz bize saldırırsanız biz de buraları vururuz.
Evet.
Bu da tabii yarım saatlik süre alarmdan taarruza geçinceye kadar. Fakat bugün tartışılması gereken bir şey var. Acaba Hizbullah veya diğer vekil güçler, gerek işte dün Irak'a yapıldı, bazı Amerikalılar yaralandı, Suriye'den füze atımlarına veya İran'dan gelebilecek füzeye karşı İsrail ne yapabilir? Bence burada tartışılan bir şey var.
Ya da İran mesela nasıl bir cevap verir tüm bunlara?
Evet, şimdi diyor ki İsrail'e doğru hazırlanan silahlar var ki yani şöyle söylüyor, İran sürekli şu anda tatbikat halinde ve gördüğünüz gibi füzelerini atım durumuna sokmuş durumda. Yani bir füze birdenbire atım durumuna sokulmaz malumunuz olduğu üzere. Onun hazırlık safhası vardır. Yükleme yapılır, En önemlisi o füzelere hedef verilir. Her füzenin attığı menzile göre o ülkede nereye vuracak? Bunlar belirlenir Savaş Harekat Merkezi'nde. Diyor ki bu füzeler hazır. İsrail basınında çıkan bilgi. 9 milyon İsrailli İran korkusundan gece uyku uyuyamıyor. İran saldırmadan biz saldıralım. Şimdi bu çok tehlikeli bir söylem. 5 gündür bunu söylüyorlar. Diyor ki Netanyahu ve hükümeti İran'dan İsrail'e doğru bir saldırı istihbaratı alırsak bu durumda biz early warning dediğimiz, yani erken istihbarata göre biz önleyici müdahale yapalım. Ne demek bu?
Evet.
İran vurmadan biz onu vuracağız. Gerekçe ne? O bize saldıracak. Peki bunu yaptılar mı? Evet. 2003'te Amerika ve İngiltere Irak'ı vurdu biliyorsunuz.
Evet.
Afganistan'ı vurdu. Olası bir Bush doktriniyle böyle bir saldırı yapıldı ve daha sonra İngiltere Başbakanı özür diledi. Dedi ki Irak'ta kimyasal silah yokmuş. Kaç kişi öldü? 1 milyon. Şimdi böyle bir tehlikede her iki taraf bir propaganda savaşı yapıyor. Bana göre de propaganda savaşının bir parçası. Eğer vuracaksa Nasrallah gidip vursun. Yani gidip elinde sadece şu ana kadar yaklaşık 150 füze kullandılar. Neyi gördük? Kırsal alandaki ve terk edilmiş hedefleri vurdular. Bunların bir kısmını da İsrail Hava Kuvvetleri önledi. Bu demir kubbeyle. Bu durum gerginliğin devam ettiği ve İsrail tarafının saldırmasını beklediğini düşünüyorum. Hasan Nasrallah'ın ifadesini ben bu şekilde yorumluyorum.
Yorumluyorum.
Yani büyük bir tehdit, söylediği doğru. Bir de İsrail'in en yumuşak karnı şu anda onları işletmiyor ama offshore'da, yani denizde bulunan Leviathan bölgesindeki gaz, petrol platformları, bunlar yangın çıktığı takdirde söndürmek çok mümkün değil ve İsrail'e çok büyük zararlar verebilir.
Şimdi peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Mesela şimdi bir yandan da karşılıklı misillemeleri görüyoruz. İşte Lübnan'da gördük yine. Hani İsrail'de karşılığını veriyor. İran yine karşılığını veriyor ama İsrail durmuyor, bu kez yine karşılığını veriyor. İşte bu ateş aslında tüm Orta Doğu'ya yayılacak mı? Nerede dur denilecek mesela? Tabii bugün Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin vereceği karar da çok önemli ama o da 4-5 seneyi bulacağı söyleniyor. Nasıl olacak? Yani bundan sonra hep biz böyle karşılıklı misilleme mi izleyeceğiz? Nerede dur denilecek? Yani bir yandan mesela Hamas'ın lideri de değişti.
Evet, şimdi burada büyük resme bakmak lazım. Birincisi dediğiniz gibi önce devam eden Gazze Savaşı ile ilgili ateşkes ilan edildi. Bu ateşkese uymayan bir İsrail var.
Hı hı.
Ve Netanyahu çok önemli bir manevrayla Amerika'ya gitti. Senato'da alkışlandı. İşte devlet başkanı Biden'la, Kamala'yla Ve Sayın Trump'la bir şekilde görüştükten sonra çok önemli mesajlar verdi ve dedi ki biz en önemlisi bence İbrahim İttifakı kurduk.
Hı hı.
Ne demek İbrahim İttifakı? Amerika ve İsrail, yanında Ürdün, Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri. Eğer bir saldırı olsa beraber cevap vereceğiz. Peki bu tırmanmanın içerisinde uluslararası hukuk açısından ne olması gerekiyor? Sizin dediğiniz gibi İsrail devleti aleyhine bakın iki tane dava var. Uluslararası Adalet Divanı'ndaki bugün Türkiye davaya taraf oluyor 63. maddeye göre.
Evet. Çok da hazırlanıldı.
Diğer taraftan da evet bu çok önemli Türkiye'nin davaya taraf olması Güney Afrika'dan sonra. Diğer tarafta ceza mahkemesinde işlenen savaş suçları ve insanlığa karşı suçlarla soykırım suçundan yargılanan Netanyahu ve Savunma Bakanı var. Şimdi burada suçlar malumunuz olduğu üzere Roma Sözleşmesi'ne göre uluslararası hukukta doğrudan Netanyahu ve komutanlara. Şimdi İsrail bütün bunları bir tarafa bırakıyor. Sözleşmeyi ve bir şekilde hukuku da bir tarafta çiğnedikten sonra dünyayı kandırmak için diyor ki Lübnan'da işte Hizbullah ateş etti, sivil çocukları öldürdü. Sen 41 bin insanı öldürdün. 90 bin yaralı var ve dünyada bir şaşırtma operasyonu yapıyor. Bir illüzyon. Yani nedir? Bakın biz orada Golan Tepelerinde insanları koruyoruz ve o gece iki tane suikast yaptılar Lübnan'da ve İran'da. Ve cepheyi genişletmek istiyor. Neden? Çünkü başarısız. Yani Gazze'deki Hamas'ı yenemediği gibi sizin dediğiniz gibi yeni bir lider seçildi. Diğer taraftan da direnişi kıramıyor. Bir başka şey de çok önemli. İsrail halkını ilgilen rehineleri kurtaramadı. Bunu örtbas etmek için ne yapması lazım? Kuvvetli olduğu yer neresi? Hava kuvvetleri. En zayıf yer neresi? Lübnan. Orayı vurayım. Suriye'yi vurayım. Irak'ı vurayım ve herkesi korkutayım. Sonra İran'la ben bir şekilde angajmana gireyim ve Amerika beni korusun. Peki burada öcü ne? Öcü İran'ın elinde atom bombası var. Sende de var atom bombası. Ha şimdi buradaki durum acaba bir saldırıya maruz kalan İran'ın ben Birleşmiş Milletler'in 51.
Evet.
maddesine göre meşru müdafaa hakkını kullanacağım ve misilleme hakkını kullanacağım. Şimdi baktığımızda Almanya dahil Avrupalı müttefikler diyor ki aman sakin olun. Dünya bir tarafa doğru evriliyor. Sayın Cumhurbaşkanı da dedi ki dünya bir dönemecin eşiğinde. Şimdi hal böyleyken acaba ilk ateş nereden beklenecek? Bu çok önemli. İran ne yapacak? İşte dün birkaç tane füze atıldı. Irak'ta Amerikalılar yaralandı.
Evet.
Bir belirsizlik var ama benim gördüğüm İran'ın elinde de önemli silahlar var.
Evet.
Rusya ve Çin devreye girdi. Hem silah veriyorlar hem elektronik harp sistemleri hem de Çin artık Amerika'ya dur demenin zamanı geldi dedi.
Geldi diyor.
Bence çok önemli.